İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, hazırsanız hocamızın maç sonu görüşlerine başlayabiliriz. Buyurun.
Merhaba. Oh, uh, today uh, we created enough chances to win the game, but we, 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 we didn't score. And uh, in the last period, uh, missing opportunities cost us a lot of points. Today, today also. Let's say the, the, that they, they, uh, we had a fantastic opening the game with the early score. First half, uh, they take the ball, but we control the game, maybe except one situation when Bilal save one shoot. Second half, we keep in the same way, with the same energy. We had a chance for two zero, we didn't score, and they, they, they score. After that, two big chances for two one to bring the, the game in the, in the our way. It will be totally different game until the end. But we didn't, we didn't score. If you want to win this game, you need, you need, you need to, you need to score. You need to uh, use that uh, opportunity what you created. And on the end, they score second goal. It was really bad moment for us, not good situation. But the guys gave everything. We scored for two two. Push them a lot uh, until the end, especially after they, they concede the red card. But on the end, we need to be satisfied with one point.
Bugün e, maçı kazanma adına aslına bakarsanız yeterli e, sayıda şans ürettiğimizi söyleyebilirim. E, ama sezon genelinde özellikle son dönemlerde e, hakikaten kaçırdığımız e, gol fırsatları e, bize çok puana mal oldu. E, bugün de aynısı gerçekleşti. E, aslına bakarsanız ilk yarıya e, çok hızlı bir giriş yaptık. Mükemmel bir giriş yaptık diyebilirim. Erken bir şekilde golü bulduk. E, sonrasında rakibimiz topla daha fazla oynadı. E, Bilal'in bir pozisyonu çıkardığı bir pozisyon dışında e, çok fazla da bir rakibe pozisyon verdiğimizi düşünmüyorum. E, ve bu şekilde ilk yarıyı kapadık. E, ikinci yarıda sahaya enerji koymak, e, oyunumuzu devam ettirmek istiyorduk. E, ne yazık ki rakibimiz e, bir biri yakaladı. E, sonrasında çok önemli bir gol fırsatını, aslında iki tane gol, gol fırsatını değerlendiremedik ve akabinde maç iki bir oldu. E, ama kopmadık, mücadele etmeye devam ettik e, ve iki iki yaptık. E, maçın sonlarına doğru da bildiğiniz gibi rakibimiz on kişi kaldı. E, üstlerine gittik, denedik. E, onlar, ama onlar da iyi savunma yaptılar. E, yani dolayısıyla bugün e, aldığımız bu beraberlikten tatmin olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, Bundan sonra e, önümüzde tabii maçlarımız var. En iyi şekilde hazırlanacağız.
Sorularınızı açabiliriz.
Teşekkürler.